Evet, herkese merhaba. Ee, beşinci sınıf kazanım odaklı yaprak test on üç, yani çokgenler ve üçgenlerle ilgili testimizi çözeceğiz çocuklar. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi çokgenlerin genel özelliklerinden değildir diyor. Kenarları birer doğru parçasıdır. Bu bütün çokgenlerin olması gereken özelliği biliyorsunuz. Kapalı şekillerdir diyor. Bu da aynı şekilde bütün çokgenlerin olması gereken özelliklerinden biri. En az üç doğru parçasından oluşur. Evet, en az üç doğru parçasından oluşmaları gerekiyor biliyorsunuz. Kenar sayısı köşe sayısından bir fazladır diyor. Hayır, neden? Kenar sayısıyla köşe sayısı birbirine ne olmak zorunda çocuklar? Eşit olmak zorunda. Ne demiştik? Bir çokgenin kenarı, köşesi ve açısı hepsi birbirine eşit olmak zorundaydı. Cevabımız ne olacak? D şıkkı. İkinci soruya geldiğimizde ikinci sorumuzda çokgenlerin ardışık olmayan köşelerini birleştiren doğru parçalarına nokta nokta denir. Şimdi ne diyordu hatırlayalım. Ardışık olmayan köşelerini birleştiren doğru parçaları diyor. Biz hatırlarsanız anlatmıştık bunu. Herhangi bir çokgen çiziyorum buraya gördüğünüz gibi. Ardışık olmayan demek ard arda gelmeyecek. Mesela bununla bu ardışık ama bununla bu ardışık değil. Ardışık olmayan bu iki tane köşeyi birleştirdiğimde çocuklar biz buna ne diyorduk? Köşegen adını veriyorduk. O zaman ilk boşluğumuza gelecek olan nedir? Köşegen. Üçgenin nokta nokta tane köşegeni vardır. Üçgenin çocuklar söylemiştik hiç köşegeni yoktu. Neden yoktu? Hemen anlatalım. Üçgenin çünkü bütün köşeleri ardışıktır. Mesela bununla bu ardışık. Bununla bu ardışık, bununla bu ardışık. O yüzden üçgenin içine köşegen çizemiyoruz. Yani üçgenin kaç tane köşegeni vardır dediğimizde hiç köşegeni yoktur. Sıfır tane köşegeni vardır diyeceğiz. Çokgenler neye göre nokta nokta sayılarına göre adlandırılır diyor. Neye göre adlandırıyorduk biz çokgenleri? Ya kenar, ya köşe ya da açı sayısı. Çünkü bu üçü de birbirine neydi? Eşitti. Üç sayı da birbirine eşitti. O zaman şıklarımıza bakalım. Birincisi köşegen olacak. İkincisi sıfır olacak. Köşegen var, sıfır var. Köşegen var, sıfır var. Şimdi diğerine baktığımızda ee, çokgenler nokta nokta sayılarına göre adlandırılır dediğimizde kenar sayısı mı köşe sayısı mı dedi. Şimdi bize ne demişti? Çokgenler nokta nokta sayılarına göre adlandırılır. Çokgenler aslında kenar, köşe, açı sayılarına göre adlandırılabilir. Kenarı da eşit sayıdadır, köşesi de eşit sayıdadır ve açısı da eşit sayıdadır. O yüzden şıklara baktığımızda köşegenle sıfırları bulmuştuk zaten. Kenar da var, köşe de var. Şimdi kenar sayısı ile köşe sayısı birbirine nedir? Eşittir.
Köşeyi de sayabilirsiniz, kenarı da sayabilirsiniz. O yüzden cevap aslında iki şıkta oluyor. Ama genelde biz ne yapıyoruz? E, neye göre sayıyoruz dediğimizde genelde biz kenarına göre sayıyoruz. Yani kenarlarını sayarak bir çokgeni belirliyoruz. O yüzden en doğrusu C şıkkıdır diyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir? Bunu zaten ifade etmiştik. Bir çokgen olması için mutlaka kenarlarının doğru parçası olması gerekiyordu. Yıldız bir çokgendir. Evet. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kenarlı bir yedigen. Evet, bir çokgendir. Bu bir, iki, üç, dört kenarlı bir çokgen, hatta dörtgen, hatta yamuktur. Evet, evet bu da bir e, çokgendir ama C şıkkı neden çokgen değil? Çocuklar şuradaki uzunluğu gördüğünüzde bu bir doğru parçası değildir. Bu bir nedir? Bu bir yaydır. Yaylar biliyorsunuz doğru parçası olmadığı için C şıkkındaki seçenek bir çokgen değildir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi çokgendir diyor. Bu sefer çokgen arıyoruz. Ay yine yay şeklinde olduğu için bakın gördüğünüz gibi uzunlukları yay olduğu için bu bir çokgen değildir. Buradaki şeklimiz doğru parçalarından oluştuğu için bakın hep doğru parçası bütün kenarları, evet bir çokgendir. Cevabımız B şıkkı olacak. Daire yaydan oluştuğu için, tam bir yaydan oluştuğu için bu da zaten çokgen değil. Bu neden çokgen değil? Bu çünkü açık bir şekil, kapalı olması gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden çokgen değildir. Diğer soruya baktığımızda beşinci soruda bir çokgenin içine çizilebilecek tüm köşegenlerin sayısı iki ise bu çokgen kaç kenarlıdır diyor. Bir çokgenin içine çizilebilecek tüm köşegenlerin sayısı iki ise diyor. Şimdi biz daha önce bunu anlatmıştık. Köşegen sayısı iki demek iki tane köşegen, e, toplam iki tane köşegen olacak demek. Sırayla şimdi kaç kenarlı olabilir ona bakalım. dört demiş. dört demek ne demek? Bir dörtgen demek. Herhangi bir dörtgen çizdik. Dikdörtgenden örnek verelim. Ben bunun köşegenini çizdiğimde birinci köşegen bu. Ardışık olmayacak biliyorsunuz. İçeride oluşmak zorunda. E, ikinci köşegen de bu. E başka köşegen çizebiliyor, çizebiliyor muyum bir dörtgene? Hayır. O zaman bir dörtgenin toplam kaç tane köşegeni vardır? İki tane. Bizden istenilen de zaten iki olmasıydı. Yani cevap ne oluyor? A şıkkı. Bir beşgenin çizilebilecek tüm köşegenler çizildiğinde köşegenlerin oluşturduğu şekil diyor. Bakın köşegenleri çizelim beraber. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Ortada bir ne oluştu çocuklar gördüğünüz gibi? Bir yıldız oluştu. Cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak. Yedi kenarlı bir çokgenin kenar, köşe ve iç açı sayılarının toplamı nedir diyor. Şimdi yedi kenarlı dediği için zaten kenar sayısı nedir? yedi. E, yedi tane de köşesi vardır ve yedi tane de iç açısı vardır ve bu üçünü toplarsak üç kere yediden cevap C şıkkı yirmi bir olacak.
Aşağıdakilerden hangisi açılarına göre üçgen çeşitlerinden değildir diyor. Açılarına göre diyor çocuklar, buna dikkat edelim. Şimdi dik üçgen, diklik nedir? doksan dereceyi gösterir. Evet, açıya göre midir? Evet. Dar açılı diyor, doksandan küçük olacak. Evet, açısına göre. Geniş açılı diyor, doksandan büyük olması gerekiyor bir açısının. Bu da açısına göre. Ama çocuklar bakın burada zaten ipucunu vermiş, eşkenar diyor. Eşkenar üçgen neye göre sınıflandırmadır üçgenlerde? Kenarına göre sınıflandırmadır. O yüzden cevabımız ne olacak? B olacak. Aşağıdakilerden hangisi kenarlarına göre üçgen çeşitlerinden değildir diyor. Çeşit kenar adı üzerinde bütün kenarları birbirinden farklı olacak. Evet, bu kenarına göre üçgenimiz. Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen, üçü de kenarına göre üçgen çeşitlerimizden. Fakat geniş kenar diye bir üçgen çocuklar yok. Ne var? Geniş açılı üçgen var. Zaten ifade yanlış olduğu için cevap D şıkkı. onuncu soruya baktığımızda bize diyor ki ikizkenar bir üçgen yukarıdaki üçgen çeşitlerden kaçı ile adlandırılabilir? Şimdi ikizkenar dik üçgen diyebilir miyiz biz? İkizkenar bir dik üçgen olabilir mi? Evet, olabilir. İkizkenar geniş açılı üçgen olabilir mi? Evet, olabilir. Hemen gösterelim, bakın altta da size göstereyim. Mesela bu bir dik üçgen. Ben bu iki kenarını eşit alırsam bu ikizkenar dik üçgen olur mu? Olur. Mesela geniş açılı diyor. Hemen bir geniş açılı üçgen alıyorum. Buradaki açımız geniş açı çocuklar. Peki bu iki kenar eşit olabilir mi? Evet, olabilir. Bu da ikizkenar geniş açılı üçgen olur. Dar açılı bir üçgen aldığımızda dar açılı bütün açıları doksandan küçük görüyorsunuz. Mesela bu kenarla bu kenarı eşit alabilir miyim? Evet, alabiliyorum. Bu da olur. Fakat olmayacak tek bir seçenek var. Çeşit kenar. Neden? Çünkü zaten çeşit kenar diyor. Çeşit kenar demek çocuklar bütün kenarları birbirinden farklı. Bu farklı, bu farklı, bu farklı demek. O zaman ikizkenar olma ihtimali var mı? Hayır. Kaç tanesi o zaman ikizkenar üçgen olarak adlandırılabiliyor? bir, iki ve üç tanesi ikizkenar üçgen olarak adlandırılabiliyor. on birinci soruya geldiğimizde on birinci sorumuzda bize diyor ki A B C noktalarının ardışık olarak birleştirilmesiyle oluşan A B C üçgeni, bir üçgen oluşturacağız. Kenar çeşidi olarak hangi üçgen grubuna girer diyor. Hemen birleştiriyorum. Bakın birleştirdim noktaları ve bir üçgen oluşturduk. Şimdi bizim amacımız bu üçgenin çeşidini belirlemek. Çeşidini de neye göre belirleyeceğiz?
Açısına ve kenarına göre belirleyeceğiz. Şimdi bir kere baktığımızda çocuklar açısına göre baktığımızda hepsinin dar olduğunu görüyoruz. Dar olduğunu başka nereden anlayabiliriz dediğimizde ben bunu bakın şöyle doksana tamamladığımda, dik açı olarak tamamladığımda buradaki açının doksandan küçük olduğunu görüyorsunuz. Mesela buradaki açıyı doksana tamamladığımda aynı şekilde bu da dar açı görüyoruz. Bu da aynı şekilde buradan doksan dereceye tamamlarsam bu da dar açı, şuradaki açımız, onu da görüyoruz. Yani o zaman birinci seçeneğimiz ne olacak? Dar açılı olacak. Yani C ile D şıkkını ne yaptık? Eledik. Şimdi sıra geldi kenarına göre üçgen çeşidini belirlemede. Kenarına göre belirlerken de e, hatırlarsanız doğru parçaların uzunluklarından yararlanıyorduk. Hem de o konuyu da hatırlamış olacağız burada. Mesela şuradaki doğru parçasının uzunluğunu ölçemeyiz ama dikey ve yatay uzunluğuna baktığımızda bize bir fikir verebilir uzunluk olarak. Yatayından baktığımda bir, iki, üç birim. Dikeyinden baktığımda iki birim, yani üçe iki. Hemen şuradakine bakıyoruz çocuklar. Yataydan bir, iki, dikeyden bir, yani ikiye bir eşit değil görüyorsunuz bununla bu. Buna baktığımızda bununla bunun arasına yataydan bir, dikeyden bakın üç, bu da bire üç. E hiçbiri birbiriyle eşit değil. Hiçbiri birbiriyle eşit değil demek. Üçü de farklı kenar demek. Üçü de farklı kenar demek ne demektir? Çeşit kenar üçgen, yani cevabımız A seçeneği oluyor. on ikinci soruya geldiğimizde dik açılı bir üçgen kenarlarına göre hangi üçgen çeşitleriyle adlandırılır diyor. Şimdi dik açılı bir üçgene baktığımızda biraz önce de bahsetmiştik başka bir soruda. İkizkenar üçgen olabilir mi dik açılı bir üçgen? Evet olabilir. Biraz önce çizmiştik hatırlarsanız. Hemen şuraya tekrar bir tane daha çizelim. Bu bir dik üçgen olsun. Ben bu iki kenarını eşit alırsam ikizkenar dik üçgen olur mu? Olur. Yani birincisi mümkün. İkinciye baktığımda eşkenar diyor çocuklar. Eşkenar olup biliyorsunuz eşkenar üçgen demek bütün kenarları birbirine eşit demek. Ama eşkenar üçgenin çok önemli bir özelliği var. O da şudur. Eşkenar üçgenin bütün açıları kaçar dereceydi? altmışar dereceydi. Yani hepsinin altmış derece olması gerekiyor. Dik üçgen olma ihtimali var mı? Hayır yok. Çünkü bütün açılar altmışar derece. Çeşit kenar üçgen olabilir mi dediğimizde evet, herhangi bir dik üçgeni aldım. Diyelim ki ben buradaki açıya kırk yazarsam açıların toplamı doksan kırk daha yüz otuz. yüz seksenden yüz otuz çıkardığımızda buradaki açıya elli kalıyor. kırk, elli ve doksan demek açıları farklı, yani kenarları da farklı demek. Ama dik üçgen aynı zamanda, yani çeşit kenar üçgen olma ihtimali var mı? Var. O zaman şıklarımızdan birinci ve üçüncü seçenek, yani C şıkkını işaretliyoruz.
on üçüncü soruya geldiğimizde çocuklar, on üçüncü sorumuzda e, bize diyor ki bir kenarı A B doğru parçası olan, görüyorsunuz çizmişler. E, bir üçgenin üçüncü köşesi nokta nokta olursa açılarına göre dik, nokta nokta olursa kenarlarına göre ikizkenar üçgen olur. Şimdi denemeyle yapacağız biz bunları. Öncelikle dik üçgen arıyoruz. Yani açısına göre dik olması için dik üçgen oluşturmamız gerekiyor. Ben bu noktalardan hangisini A ile ya da B ile birleştirirsem bir diklik elde ederim dediğimizde çocuklar gördüğünüz gibi bakın ben K noktasıyla birleştirirsem A B'yi burada birkaç derecelik açı oluşuyor. doksan derecelik açı oluşuyor. Yani dik açı oluşuyor. O zaman ilk yere gelmesi gereken, boşluğa gelmesi gereken nedir? K noktası. Peki dar, pardon ikizkenar üçgen olması için hangi aralığa gelmesi gerekiyor? Şimdi çocuklar bunun taban birimini saydığımızda tabanı dört birim. dört birimin tam ortasından yukarı götürdüğünüzde, tam ortası demek. Ben bunu birleştirdiğimde bakın pembe olan üçgende şuradaki kenar buradaki kenara ne olur? Eşit. Çünkü tam ortası. Ve böylece bir ikizkenar üçgen oluşur. O zaman hangi noktaya denk gelmesi gerekiyormuş? M'ye. Şıklarımızdan bakıyoruz. K ve M hangi şıkta? B şıkkını işaretliyoruz. Herhangi bir açısının ölçüsü yüz on, otuz beş, yüz on derece ve otuz beş derece olan üçgen kenarlarına göre hangi üçgen çeşittir diyor. Şimdi biz üçgenlerde iç açılar toplamını kaç olarak vermiştik? Bütün üçgenlerin iç açılar toplamının kaç derece olması gerekiyor? yüz seksen derece olması gerekiyor. yüz seksen derece ise ikisini biliyorsam üçüncü açıyı bulmak için bu ikisini toplayıp yüz seksenden ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. yüz on ile otuz beş topladığımızda yüz kırk beş derece olur. yüz seksenden yüz kırk beşi çıkardığımızda da çocuklar otuz beş derece oluyor. Şimdi buradan neyi görüyoruz? otuz beş, otuz beş. İki tane açısı eşit. İki tane açısı eşit demek iki tane kenarı da eşit demektir. İki tane kenarı eşit demek o üçgen çeşidinin hangi üçgen çeşidi olması demektir? İkizkenar üçgen olması demek oluyor. Aşağıda verilenlerden hangisi çizilemez diyor. Çizilemeyecek olan üçgeni arıyoruz. Dar açılı eşkenar üçgen söylemiştik. Eşkenar üçgenin bütün açıları altmışar derece. altmış derecede dar açı mıdır? Evet, dar açıdır. Dik açılı eşkenar üçgen. Çocuklar eşkenar üçgenin bütün açıları altmış dereceyken aynı zamanda nasıl bir tane dik açı olabilir? Mümkün mü? Hayır değil. Cevabımız B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Dik açılı çeşitkenar üçgen. Çeşit kenar demek hepsi farklı demek. Peki hepsi farklıyken dik olabilir mi herhangi bir açısı? Evet, olabilir. Yine çeşit kenar e, Üçgen ve dar açılı üçgen demiş. Çeşit kenar üçgenlerde hepsinin dar alma ihtimalimiz var. Evet, o da olabilir ama eşkenar üçgenin bütün açıları altmış derece olduğu için bunu lütfen unutmayın. Bütün dereceleri altmış derece olan üçgenimiz çocuklar eşkenar üçgendir. Bu asla unutulmamalı. on altıncı soruya geldiğimizde on altıncı soruda bir üçgenin sekiz santimetre ve on santimetre uzunluğunda kenarları olduğu biliniyor. Bu üçgenin çeşidi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi sekiz santimetre ile on santimetreyi vermiş bize. Çeşit kenar dar açılı üçgendir diyor. Olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü diğer kenarın kaç olduğunu bilmiyoruz. Çeşit kenar dik açılı üçgen. Evet, açıyla ilgili hiçbir bilgi vermediği için mümkün mü? Mümkün. İkizkenar dar açılı üçgen tabii ki olabilir. Diğer kenarı sekiz olabilir ya da on olabilir. O zaman ikizkenar üçgen olur. Fakat eşkenar dar açılı diyor. Dar açı olabilir ama eşkenar olma ihtimali yok. Neden yok çocuklar? Çünkü eşkenar demek bütün kenarları eşit demek. Ya hepsi sekiz, sekiz, sekiz olacak ya hepsi on, on, on olacak. Ama bakıyoruz biri sekiz, biri on diyor. Eşkenar olma ihtimali olmadığı için cevap D şıkkıdır. on yedinci soruya geldiğimizde yanda verilen üçgenin kenarlarına ve açılarına göre çeşidi nedir diyor. Kenarına göre baktığımızda daha önceden de belirtmiştik. Bunun doğru parçaların eşit olması gerekiyordu. Bakın bu doğru parçası bu doğru parçasının eşit olduğu için ikizkenar olması gerekiyor. Fakat diklik yok çocuklar. Diklik olmadığı için dikliğin olmadığını nereden biliyorum? Ben bunu uzattığımda şuradaki açı doksandır. Ama buradaki bizim açımız, bizim üçgenimizin açısı dar açı. Aynı şekilde ben bunu uzattığımda dik açı budur. Ama bizim üçgenimizin açısı dar açı. Yine aynı şekilde de buradaki açıyı da doksan dereceye tamamladığımda bizim üçgenimizin buradaki açının dar olduğunu görüyoruz. Yani ikizkenar dar açılı üçgen olarak belirliyoruz. on sekizinci sorumuzda bize bir üçgen vermiş. Diyor ki geniş açılı bir üçgendir diyor bu ve otuz iki dereceyi vermiş. C açısının ölçüsü en fazla kaç olabilir? Şimdi biz neyi bulacağız? C açısının alacağı en fazla açı değerini bulacağız. Bizim buradaki en fazlayı bulma, bulabilmemiz için geniş açıdaki değerin en az olması gerekiyor biliyorsunuz. Peki geniş açı neydi? Geniş açı doksan dereceden ne olması gerekiyordu açıların? Büyük olması gerekiyordu. Peki doksan dereceden büyük olup en az alabileceği değer nedir dediğimizde doksan birdir, değil mi? Peki diğer açıyı bulmak istersek bununla bunu toplayıp yüz seksenden çıkarmamız gerekiyor. doksan bir ile otuz ikiyi topladığımızda çocuklar yüz yirmi üç eder. yüz seksenden yüz yirmi üçü çıkardığımızda da cevap elli yedi derece, yani A şıkkı oluyor.
Son soruya baktığımızda on dokuzuncu soruda aşağıda yukarıda verilenlerden herhangi biriyle aşağıdakilerden hangisi çizilemez diyor çocuklar. Şimdi bakalım birinci soruya. yedi santimetre, altı santimetre, yedi santimetre bir ikizkenar üçgen çizebilir miyiz? Bakıyoruz. Evet, ikizkenar üçgen çizilebiliyor. yüz yirmi derece, beş santim, dört santim. yüz yirmi burada geniş açıdır çocuklar. O yüzden geniş açı var mı şıklarda bakıyoruz. Şıklarda geniş açı yok. Peki kırk beş derece, kırk beş derece ve on santimetre diyor. kırk beş kırk beş demek biliyorsunuz yine ikizkenar üçgene giriyor. Ama burada şimdi bir şey önemli. Şunu görmemiz gerekiyor. Şimdi kırk beş kırk beşi verdiği anda kırk beş ile kırk beşin toplamı nedir? İkisinin toplamı doksandır. Peki diğer açının kaç derece olması gerekiyor? yüz seksenden doksanı çıkarırsak diğer açımız kaç kalır? doksan derece. doksan derece demek de diğer açının dik açı olması demektir. Yani dik açılı bir üçgen çizebilir miyiz? Çizebiliriz. Peki şimdi şuradaki ikinciye baktığımızda beşi vermiş, dördü vermiş, geniş açı olduğunu da vermiş. Diğer kenarı çeşit kenar olabilir mi? Evet, olabilir, çizebiliriz. Fakat bakın dikkat ederseniz bütün şıklara dikkat edin. Eşkenar üçgen çizme ihtimalimiz yok. Neden? Eşkenar üçgen demek ya açıları altmış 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 olacak ya da bütün kenarları birbirine eşit olacak. Bakıyorum kenarlar eşit değil. Bakıyorum kenarlar eşit değil. Bakıyorum açıların ikisi eşit ama diğer açı doksan derece olduğu için zaten eşkenar üçgen olma ihtimali yok. Yani çizilemeyecek üçgenimiz nedir? D şıkkıdır.